Evet arkadaşlar, bugün çok istediğim annemden Labubu çikolatasını aldık ve okuldan geldim. Böyle bir tane kefir aldım, orman meyveli. Kırmızı pembemle çilekli mor. Şimdi ilk başta Labubu çikolatasını deneyeceğim. Şöyle çeşitler var. Hatta en üstteki beyaz değil bu arada, mavi. Size söyleyeyim. Hatta ben bunları okuyacağım, geleceğim. Yapacağım, o yüzden duyacağım. Şimdi size bunu söyleyeceğim. Şu kefiri şuraya koyacağım 2 dakika. Şimdi yaban mersini, muz, sonra bir dakika, orman meyveli, sonra çilek. Ben çilekli. Şimdi ben ilk başta kefirden deneyeceğim çünkü güzel olan sona kalsın. Çok güzel kokuyor. Sade çilekli gibi kokuyor. Doldurdum. Taştı. Şaka şaka. Videodan görünür zaten. <laughs> Çilekli. Sade çilekli aynısı. O yüzden siz sade çilekli bulamadınız diye bunu al, orman meyveli bir de alabilirsiniz. Şimdi Labubu çikolatasını deneme vakti. Deneme. Tırnaklarımı kestim de. O yüzden tam açamıyorum. İlk başta siz bakın. Şu. Şöyle çıktı. Muzlu çıkmasını istemem. Arkasından ben şu. Ne çıktı? Çok güzel görünüyor. Kulakları yok artık. Bana şeyli çıktı. Orman meyveli. Ama güzel, deneyin. Pardon, bir şey demeyi unuttum. Bu arada şokta satılıyor ve şimdi bay bay.